Merhaba, ben Profesör Doktor Sibel Özkan Gürdal, MEMEDER Yönetim Kurulu üyesiyim. Aynı zamanda Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi Genel Cerrahi Anabilim Dalı öğretim üyesiyim ve de Tekirdağ Meme Hastalıkları Derneği Yönetim Kurulu Başkanıyım. 20 yıla yakın süredir de meme ve endokrin cerrahisiyle uğraşmaktayım. Bu videoda GUESS, Saat ve Saat ve MEMEDER İşbirliği ile Zamanında Fark Et, Hayata Dokun sloganıyla zamanında tanı ve tedavinin önemini konuşacağız. Aslında bu karmaşık bir süreç değildir. Sadece süreklilik gerektiren küçük önemli adımlar gerektirmektedir. Kendimize zaman ayırmak, düzenli egzersizler yapmak. Bu düzenli egzersizler yapmak aslında şu değil. Her kadın şöyle diyebiliyor: İş yerinde asansör kullanmıyorum, evde bütün gün çalışıyorum, temizliği ben yapıyorum. Hayır, ondan bahsetmiyoruz. Her gün kendimize ayırdığımız düzenli en az 20 dakikadan yürüme de olabilir, yüzme olabilir, koşma olabilir ama bir düzenli yapılan egzersizden bahsediyorum. Onun dışında beslenme alışkanlıklarımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Yağlı beslenmeden uzak duracağız. Sebze ve meyvelere ağırlık vereceğiz. Antioksidan gıdalara ağırlık vereceğiz. Onun dışında obeziteden tabii ki uzak duracağız ve her ay kendimize birkaç dakika ayırarak kendi kendimize meme muayenesini yapacağız. Ve her yıl 40 yaşından sonra bir 10-15 dakikamızı ayırarak mamografimizi çekeceğiz. Tüm bunlar meme kanseri risklerinin azalmasını sağlar, riskleri azaltır. Bunun dışında sigara ve alkol tüketiminde sınırlı olmamız gerekmekte. Aile risklerimizi biliyor olmamız lazım. Eğer aile riskimizi, aile genetik riskimizi biliyorsak genetik danışmanlık alarak buna uygun koruma metotlarını seçebiliriz. Koruma metotlarına başvurabiliriz. Tüm bunların yanında stresimizi yönetmek, iyi uyumak, derin nefes almak sağlıklı bir yaşamın ayrılmaz parçasıdır. Yaş ilerledikçe vücudumuz hormonlara, strese ve çevresel faktörlere daha fazla maruz kalmakta. Nedir bu çevresel faktörler? Radyasyon, atıklar, onun dışında paketlenmiş, işlenmiş gıdalar, tüm bunlar kişinin maruz kaldığı çevresel faktörler ve birikim arttıkça kişilerde kanser gelişme oranı da daha da artmakta. Bu nedenle 20-39 yaş arası kadınlarda meme kanserini %5-6 oranında görürken 40-49 yaş arası kadınlarda Meme kanserini %15-20 oranında görmekteyiz. 50-59 yaş arasında bu oran %25-30'lara çıkmakta. 60-69 yaş arasında da %30-35'leri bulmakta. 70'li yaşlardan sonra tekrar %15-20 oranlarında görmekteyiz. Bu da bize gösteriyor ki zaman arttıkça, yaş ilerledikçe meme kanseri riski artmakta. Kendimize zaman ayırıp her ay birkaç dakikamızı ayırarak meme kanseri kontrollerimizi mutlaka yapmamız gerekmekte. Zamanla değişen yaşam biçimleri sağlığımızı da değiştiriyor. Bu yüzden kendimize özen göstermek yaşam kalitemizi korumamızın en önemli yolu. Dünya genelinde meme kanseri vakalarında son 20 yılda belirgin bir artış gözlendi. Birçok ülkede meme kanseri vakalarında %1 ila %5 arasında bir artış raporlandı. Bunun en önemli sebeplerinden biri kişilerin daha sık doktora gelmeleri ve tarama programlarının artması. Ama bunun yanında diğer bir sebebi de kişilerin yaşam alışkanlıklarındaki değişiklikler. Bunlar nelerdir? Bunlar artan obezite oranlarıdır, sigara ve alkol tüketimidir, geç yaşta çocuk sahibi olmak, hareketsiz yaşam, çevresel faktörler gibi risk faktörlerine maruz kalmalarıdır. Yani kısacası meme sağlığını korumanın yolu zamanı bilinçli kullanmaktan geçiyor. Kendimizi dinlemek, bedenimize kulak vermek ve her ay kendimize sadece birkaç dakika ayırmak. Çünkü erken fark edilen her belirti hayatı yeniden kazanmak anlamına gelebilir. Unutmamak gerekir ki zamanında atılan adımlar hayat kurtarır. Meme kanseri kadın hastalığı gibi düşünülmektedir ama aslında erkeklerde de meme kanseri görülebilir. %1 oranında da olsa erkekler de meme kanseri olmaktadırlar. Üstelik erkeklerde meme kanseri farkındalığı daha az olduğu için erkekler ellerine bir kitle geldiğinde doktora başvurmakta sıklıkla gecikirler. Kadın hastaları evre 0, 1, 2'de tespit ederken erkeklerde daha çok evre 3 ve 4'lerde tespit ediyoruz. Bu nedenle erkeklerin de meme kanseri olma ihtimalini unutmamaları gerektiğini ve ellerine bir kitle geldiğinde doktora başvurmaları gerektiğini söylemek istiyorum. Ama bunun yanında meme kanseri %99 kadınları etkiliyor. Bu noktada eş olarak, baba olarak, kardeş olarak, arkadaş olarak kadınların düzenli kontrollerini teşvik etmeleri, hatırlatmaları anlamında önemli destekleri olabilir. Meme kanseri tanısı alan yakınlarının tedavi ve tanı sürecinde destek olmaları onlar için çok önemlidir. Zamanında verilen bir destek kadın için hayat kurtarıcı olabilir. Meme kanseri dünyada en sık rastlanan kanserdir ve hepimizin bildiği gibi Her 8 kadından birisi meme kanserine yakalanmaktadır. Ama bence bundan daha önemlisi, en sık olmasından daha önemlisi meme kanseri taranabilen, erken tanı konulabilen ve tedavi edilebilen bir kanserdir. Tedavi edilebilen bir kanser olduğunu hiçbir zaman unutmamak gerekir. Meme kanseri farkındalık ayında zamanında fark et, hayata dokun sloganıyla yola çıktığımız GUESS, Saat ve Saat ve MEMEDER İşbirliği'nde hazırladığımız bu videoda zamanında tanı ve müdahalenin önemine odaklandık. GUESS, Amerika merkezli bir vakıf olan Get In Touch Foundation'la birlikte tasarladığı bu bileğimde gördüğünüz pembe saatlerin gelirini tüm dünya genelinde meme sağlığı eğitimleri ve farkındalık çalışmaları için kullanılmak üzere bu vakfa bağışlıyor. GUESS ile sadece zamanı değil, farkındalığı da bileğimizde taşıyoruz.